Başladı.
Makinamızda var olan programı düzeltmek istiyorsak ya da modifiye etmek istiyorsak girdik. E artıyla köşeden köşeye gidiyoruz. Hangi köşeyi seçersek o çizgi zaten sarı yanıyor. Sarı yandığı takdirde biz bu bloğu, bu çizgiyi tamamen oynatabiliriz. İstersek tamamen oynatırız. Eğer ki düz artıyla ilerlersek kısım kısım oynatırız. Dört köşe oka basıyoruz. Artıyla ilerliyoruz. Enter dedikten sonra kaydırıyoruz. Nereyi kaydırmak istiyorsak. Tekrardan Enter'a bastığımızda bu bloğun belli bir kısmı, seçtiğimiz kısmı kayar. Buradaki yamukluğu eğer ki düzeltmek istiyorsak E eksi yaparız. <clears throat> Yan çizgiye geldi. E artı yaparsak tekrardan bu alt çizgiyi seçmiş oluruz. Bunu biz tek nokta olarak da düzeltebiliriz. Ya da düz artıyla gidip belli bir noktadan belli bir noktaya kadar olan kısmını da düzeltebiliriz. Eğer ki burada yamukluğumuz var tekrardan. Bu bir iğne olabilir ya da birden fazla bir iğne olabilir. Bu sefer de E artı yaptığımızda bu bloğu tekrardan seçeriz. Tek nokta düzeltmeye bastığımızda hiç ilerlemeden bu noktayı düzeltebiliriz. Tekrardan E artı yaptık. Diyelim ki buraya bir çizgi ekleyeceğiz şu araya. Seçtik. Yön tuşumuzla ilerliyoruz. Büyütelim biraz daha. Enter dedik. Adım ayarını sordu bize. üç nokta üç dedik. Enter dedik. Buraya bir blok ekledi bize. E eksi. Buradaki bomba işareti birleşik olan noktaları ayırır. Patlattık. Burayı bize ayırdı. Şimdi burayı birleştirdi. Burayı da ayırdık.
Şimdi buradaki çizgi yukarıya doğru çıkar, yukarıdan boş atlar. Onu yaptığı için biz tekrardan geriye bir dikiş vermemiz lazım. Seçtik. Başladığımız noktaya geri geliyoruz. Geldik. Enter dedik. Enter dedik. Şimdi ne oldu? Buradan geldi. Yukarıya çıktı. Aşağıya indi. Tekrardan patlattık. Sonra devam etti. Yani burada bağımsız olarak bir çizgi elde ettik. Bu şekilde. Bunu burada ya da ponterizin olduğu noktada nerede istiyorsak ekleyebiliriz. E artı ile ilerleyelim. Ponteriz çizgisine geldiğimizde buradaki çizgiyi düz bir çizgide yapabiliriz. Ponteriz çizgisi de yapabiliriz. Düz bir çizgi yapmak istiyorsak düz çizgiye bastığımız anda burası dümdüz bir nokta olur. Burada da adım ayarını girerek düz bir çizgi elde ederiz. Eğer ki burada ponteriz istiyorsak tekrardan bu bloğu sarı yapıp E artı veya E eksi ile bu sakine ponterizi seçeriz. Burada bize A noktasında iğne aralığı, B noktasında da ponterizin yüksekliğini gösteriyor. İğne aralığımız genelde bir nokta ikiye, ponterizimizin yüksekliği de iki nokta dokuzdur. Burada tekrardan bir ponteriz elde ettik. Ama burada var olan opsiyonlarımızı ayak kaldırma ya da kalıp kaldırma ya da yavaşlama, bunların hepsini tek nokta düzeltme ile siliyoruz. Bunları tekrardan biz kendimiz veriyoruz. Giriş noktasından altı iğne geriye geldik. Geldikten sonra kaplumbağaya bastığımızda burada ayak kaldırma ve ponterize girmeden önce yavaşlamayı açıyoruz. on yaptığımızda açık oluyor. Ayak kaldırmayı on yaptığımızda açık oluyor. Kaydedip çıktık. Buraya zaten opsiyonumuzu verdi. Burada da görüyoruz. Tekrardan artıyla İkinci iğneye geldik. Kaplumbağaya tekrar girdik. Bu sakine kalıbımızın havaya kalkmasını, burada illaki bu noktaya vereceksiniz diye bir husus yok. Bunu bir adım daha ileriye verebilirsiniz. Açtık O P ikiyi, kalıbımızı havaya kaldırdık. Burada da görüyoruz. Bir daha ilerledik. Burada O P biri, yani kalıbımızın kapatmasını veriyoruz. Bunu da verdik on olarak. Çıktık. Ne oldu? O P bir kalıbı kapattı. Bir adım daha ilerledik ya da iki adım daha ilerledik. Kalıbımızın inmesini vereceğiz şimdi. Kaplumbağaya tekrar girdik. Bu sakine O P ikiyi on yapmıştık. Şimdi off yapıyoruz. Yani diyoruz ki kalıbımız aşağıya insin. Kaydettik, çıktık. Burada şimdi sıralamada baktığımızda bütün opsiyonlarımız aktif. İlerlediğimizde gazi dikişine geçtiğinde burada yavaşlamayı off yapmış, ayak kaldırmayı off yapmış. Yani demiş ki pointerizi geçtikten dört beş iğne sonra yavaşlamayı kapat, ayak kaldırmayı kapat, normal hızında devam et demiş. Bunu silebiliriz de yerine yenisini de ekleyebiliriz. Ekledikten sonra diğer yapmamız gereken değişiklikleri yapabiliriz. Diğer husus offset ile kaydırma. Yani offset ile kaydırma nedir? Belli bir bloğun arasındaki noktayı iki nokta arasını bozmadan kaydır diyor. Offset'e girdim. Bu sadece köşelerde geçerli değil, istediğiniz her yerde geçerli. Buraya kadar geldim. Dedim ki bu noktadan bu noktaya kadar olan kısmı OK ile geri kalan yeri bozmadan tekrardan Enter dedim. Geri kalan bloğu bozmadan sadece bu seçtiğim iğneleri Ne kadar dedik? üç nokta elli üç, yani üç buçuk milim kaydır dedik. Ne yaptı? Bu köşeyi bize bu şekilde bir kavis yaptı. Bunu tam tersi de bir hareket yapabilirsiniz. Bunların hepsi size bağlı. Önemli olan kullanmak istediğiniz noktanın başı ve sonu. Eğer ki bunu düzeltmek istiyorsak, programdan çıkmadıysak, undo dediğimiz anda yaptığı işlemi geri alır. Bu sadece köşelerde geçerli değil. Normal diz, düz çizgi üzerinde de yapabiliriz. Enter. Önemli olan iki noktanın ortası. Bu birinci noktayla ikinci noktanın ortasında on adım varsa birinci noktaya beş adım kala da yapabilirsiniz. Ya da ikinci noktaya bir iğne kala da yapabilirsiniz. Size bağlı. Kaydırdık. Enter dedik. Oynadı. Yaptığınız bir hatada hata verebilir burada. Burayı bu şekilde kaydırdım mesela offset'te. Yani bu illa köşe olacak diye bir şey yok. Size bağlı. İki nokta arasındaki dikişi istediğiniz gibi kaydırabilirsiniz. Geri kalan tarafları bozmadan. Düzeltmek istiyorsak da zaten bu noktayı E eksi artı bu bloğu seçtiğimizde tek nokta düzelt dediğimizde bu çizgiyi eski haline getirir. Çünkü neden getirir? Bu köşe noktayla bu köşe nokta kaymadığı sürece aradaki bütün dikişleri bu iki noktaya göre getirir. Ama bu iki nokta kayıksa ona göre getirir. Eğer ki bomba çıktıysa, yani bir çizgiyle diğer çizgiyi bağdaştırıyorsa bunu ayırabilirsiniz. İki dikişi ayırdı yani. Çıkmadı mesela. Eğer ki onu patlatmazsanız birleşik yapar. Birleşik yaptığı için de bazı programlarda birleşik olur. O zaman da ne yapar? O iki çizgiyi aynı anda seçebilir. Sizi hataya düşürebilir.
Genelde şeyi soruyorlar, e, iğne ekleme. Diyelim şu arada dikişimiz silindi. Ben buraya iğne eklemek istiyorum. Bunu tek nokta düzeltmeyle de yapabilirim. Ya da sildiğimde Enter dedim. Ben bunu tek tek eklemek istiyorum. Seçtim. Geldim. Bir tane ekledim. Bir daha ekleyeceğim. Tekrardan aynı. Bir tane daha ekledim. Eğer ki ben böyle uğraşmak istemiyorsam E eksi yapıp geriye giderim, ileriye gelirim. Bu çizgiyi seçerim. Düzelt derim. Bu çizgiyi komple bana düzeltir. Programdan çıkarken yaptığım işlemlerden eminsem kaydedebilirim. Ama emin değilsem kaydetmeden çıkabilirim. Program düzeltme bittikten sonra diyelim makinenin üzerinde silmek istediğiniz bir program var. Bunu beyaz klasöre girip makinenin üzerinde açık olmayan, şu an bizim makinamızda on bir C F T açık olduğu için bu hariç diğer bütün programları silebilirim. Ya da ismini değiştirebilirim. Ya da bilgisayar sisteminde olduğu gibi bu kalıpların her birini klasör haline getirip bir tane klasör açarım. Artık kaç numaralı kalıbınız varsa elinizde. Açtıktan sonra derim ki buna elli altı tire kalıp deyip bu kalıbın kaç tane programı varsa bunların hepsini bu klasöre atabilirim. Diyelim bunu ben klasöre yükleyeceğim. Burada artık kaç tane klasörünüz varsa bütün hepsini görebilirsiniz. Seçtim. Bunu attım. Attıktan sonra ben bunun içine girdiğimde burada görebilirim artık programımı. Ana ekrana da dönsem Burada program seçerken artık yüz tane program değil de on tane kalıbım varsa on tane kalıbımın klasörünü görürüm. İçine girdiğimde o kalıbımın kaç tane programı varsa burada hepsini görebilirim. Klasörü bu şekilde oluşturabilirsiniz. Flash bellekten E E P dosyası yüklemek istiyorsanız burası flash belleğin içi zaten. Burası da makinenin içindekiler. Makineden flash belleği almak istiyorsanız programı seçip flash belleğe al ya da bütün programları flash belleğe al. Tek tek alacaksanız seçtiğiniz hangi programsa onu tek oka basarak flash belleğe alabilirsiniz. Ya da flash bellekten makineye alabilirsiniz. Böyle bir program var diyor. Üzerine yazılsın mı? Evet. Şu an onun üzerine yazdı böyle bir programı. Buradan da çıktık. Boşta çalıştırma, yani masura sarma, dikiş düzeltme, modifiye, flash bellek, flash bellek, makineden flash belleğe ya da flash bellekten makineye program alma, dış çerçeve ayarlama, yani dış çerçeve dediğimiz dikiş kalıbına ayarlama. Burası da parametreler. Parametrelere girdiğimizde burada makinenin yapmış olduğu bütün opsiyonların hareket hızları, hareket zamanları, hassasiyetleri hepsi burada. Bütün hepsini görebilirsiniz. Makinede herhangi bir sensör arızası ya da valve arızası var ise burada teste girip testte eğer ki sensör arızasını takip etmek istiyorsanız bu taraf sensörlerin olduğu kısım, yani dijital input, burası da pnömatiklerin olduğu kısım.
Burada bunu kapattığımızda Y motorları, X motoru, onları iptal ediyoruz. Ya da taşıyıcı. Yani motorları iptal ediyoruz. Eğer ki bunu da kapatırsak iğne motorunu kapatmış oluyoruz. Bunları açtık. Şu an hareket ettiremiyoruz. Şu an havayı kapattık. Havayı kapattığımız için artık her şey bizim elimizde. İğne pozisyonu mesela ya da ne bileyim katlama kafasının pozisyon sensörleri. Bunların hepsini burada kontrol edebiliriz. Havayı açtığımızda hava tekrardan geldi. Ayar. İstersek buradan bu şekilde kontrol edebiliriz. Kalıp kilitlemesi, dış çerçevenin kalkıp inmesi, opsiyonlar, iç el, taşıyıcı aşağıda yukarıda gibi gibi. Buradan çıkmak istiyorsak da acil stop'a basıp çıkabiliriz.